Şundaki hıza bir bakın hele. Şundaki zerafete ve şundaki kararlılığa. Üçü de birbirinden iyi. Fakat acaba hangisi en iyi? Az sonra bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Çünkü artık yarışın son metrelerine giriyoruz. Kukuli açık ara önde. Rakipleriyle adeta dalga geçiyor. Aman Allah'ım, o ağacı yolun ortasına kim koydu öyle? Ve yarışın yeni lideri artık Minki. Fakat Minki'nin kaykayına bir şeyler oldu. Tinky Minki'yi güle oynaya geçip birinciliğe yükseliyor. O da ne? Onun da pateni tekerleri fırladı. Burada çok acayip şeyler oluyor. Derken yarışta artık son düzlüğe girdik. İki safkan yan yana girdiler. Son yüzde yarım boy farkla 2 numaralı Tinky önde. Dışarıdan 3 numaralı Minki koptu geliyor. İçeriden Tinky, dışarıdan Minki zorluyor. Artık son metreler. Tinky hakim oluyor. Minki geliyor ve Tinky ile Minki finish çizgisini birlikte geçiyorlar. Yarışı kimin kazandığı foto finişte belli olacak. Foto finish fotosu da geldi. Kimin kazandığı önemli değil aslında. <laughs> Önemli olan herkesin sağlıklı ve iyi olması.
<laughs>
Ne oldu Minki? Bir şeyin mi var?
Ayakkabıları. Baksanıza, pörtlemişler. Ne diyorsun Kukuli? Tamir edilebilir mi? Hayır! Ayakkabılarım. Canım ayakkabılarım.
Minki, sana çok güzel bir haberim var.
Lütfen beni yalnız bırakın. Hüzünlüyüm, dertliyim, kederliyim.
Ama bak, sana yeni bir ayakkabı getirdim.
Yeni bir ayakkabı benim can yoldaşımın yerini tutabilir mi hiç? Oo, bu çok güzel. Çok güzel. Ama çok güzel.
Evet, artık ayakkabılara siftah yapmanın zamanı geldi.
Siftah ne demek?
Siftah. <clears throat> Yakın dostların yeni ayakkabıların üzerinde hunharca tepinerek ayakkabıları kirletmesine siftah denir. Yani güle güle kullan demek işte.
Hop, ne yapıyorsun sen?
Siftah.
Hayır olmaz. Hayır olmaz dedim, yapamazsın.
Hayır olmaz dedim. Yapamazsınız. İzin vermem.
Ama bu bir gelenek Minki. Hem ayakkabın zaten kirlenecek.
Hayır, kirlenmeyecek. Bu ayakkabı hep böyle temiz kalacak.
Ne yani? Kirlenmesin diye bizimle oyunda mı oynamayacaksın?
Evet çok doğru bildin. Oynamayacağım. Kukuli, yazdım seni kenara.
Ne var yani? Biz de kendimiz gayet de çok eğlenerek oyun oynayabiliriz.
Evet evet eğlence. Hu hu! Çok eğleneceğiz. Acayip eğleneceğiz. <laughs>
Eski ayakkabılarım. Seninle birlikte ne çok şey yaşadık.
Hadi hadi atsana. At at at.
Düt düt, çıkamıyor musun oradan?
Yo, çamur eklemlerime iyi geldi de ondan duruyorum. Tabii ki çıkamıyorum. Allah Allah.
Kukuli, ne yapacağız? Hadi Kukuli hadi, çek. Olmuyor Kukuli, ben artık tutamıyorum.
Hadi bütün gücümüzle.
Tinki minki Kukuli, haydi şimdi geri.
Minki sen gerçek bir dostsun. Beni düştüğüm bataktan kurtardın.
Ama ayakkabıların kirlenmiş Minki.
Olsun. Bu ayakkabının artık bir hatırası var. Gerçek dostlarımla geçirdiğim güzel bir günün hatırası. Ve önemli olan da bu.
<laughs>